Herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi üniversitelerin, daha doğrusu üniversite sınavının puanları açıklandı. Ve bu puanlar da açıklandıktan sonra ben de en azından sizlere belki yardımcı olabilirim diye kendi bölümümle ilgili bildiğim şeyleri sizlere anlatmayı düşünüyorum. Haydi gelin başlayalım isterseniz. Bu videomuzun konusunda sosyolojinin nasıl bir bilim olduğu, sosyolojinin nasıl bir bölüm olduğu aynı zamanda ve tercih edilip edilmemesi gerektiği ile ilgili konuşacağız. Başlayalım. Tekrar merhaba. Şimdi önce sosyolojinin ne olup ne olmadığı ile ilgili birazcık konuşmamız gerekiyor. Birincisi, yaygın bir kanı vardır. Sosyoloji ve psikoloji neredeyse birbirinin aynısıymış gibi. Doğru, sosyolojinin içerisinde biz psikoloji dersleri de görüyoruz. Burası ayrı ama asla sosyoloji ve psikolojiyi birbirinin ikamesi olarak, yani birbirinin yerine geçebilecek şeyler olarak düşünmememiz gerekiyor. Çünkü bunlar çok farklı, birbirinden ayrı disiplinler. Temelde sosyolojinin baktığı şey toplumun genel normları, genel olguları ve genel sıkıntıları. Bunlara yönelik tarihsel değişimleri ve eskide yaşanan çağlar. Yani bu tarz şeyler üzerinden bir sosyolojik literatürün olduğunu söyleyebiliriz. Sosyoloji literatüründe bu ismi ilk kullanan kişi zaten eğer birazcık hakimseniz Auguste Comte kullanıyor. Ama Auguste Comte bununla ilgili çok derinlemesine bir bilgi ortaya koyamıyor. Onun yerine biz 3 kişiden bahsediyoruz sosyolojide. Karl Marx, Emile Durkheim ve Max Weber. Bunlar klasik anlamda kurucular olarak geçiyor. Zaten Karl Marx'ı en azından çoğunuz biliyorsunuzdur. Sosyolojide olmasanız bile çok derin bir etkisi vardır çünkü tarih içerisinde. Kısaca bu insanların ortaya attığı teoriler neden şimdiki veya biraz daha önceki dönemde yaşanmış sanayi gibi devrimler veya tarım devrimi gibi devrimler veya farklı işte artık bilişim devrimi gibi devrimler yaşandı. Bunların altyapısı nedir? Bunların insanlar, toplumlar, toplumların doğası üzerine etkisi nelerdir? Ve bunun biraz daha ötesine geçersek artık çağdaş sosyoloji dediğimiz şeyin içerisinde de insanları hareket ettiren, onlara belirli düşünce kalıplarını atfettiren şey nedir? Özellikle Michel Foucault burada iktidar dediğimiz bir şeyle bunu çok güzel bir şekilde tanımlıyor. Modern metropollerin insan üstündeki etkisi ne? İşte sosyoloji tüm bu bahsettiğim şeyler üzerinde düşünen, bunlar üzerinde kuram yaratan bir literatür. Peki birazcık da şu noktaya gelelim. Sosyoloji bölümü tercih edilmeli mi? Veya nasıl, hangi şartlar altında tercih edilmeli? Şimdi işi fazla uzatmadan en sonda söyleyeceğim şeyi direkt en başta söyleyeceğim. Sosyoloji bölümünün devlet üzerinde en azından alımları veya iş imkanları çok kısıtlı arkadaşlar. Bunu şimdiden söylemem gerekiyor. Yani bu bölüme belirli şeyleri, belirli şartları tamamlamadan gidiyorsanız muhtemelen büyük bir gelecek kaygısı ve stresi yaşayacaksınız. Nedir bu belirli şeyler? Sosyolojiye giden birinin en azından sosyolojiye gitmeden önce yoğun bir okuma arka planı olması lazım. Yani bir bilgi düzeyinin belirli bir seviyenin zaten üstünde olması lazım. Şu arkada gördüğünüz kitaplık Bunun tamamını ben okumuştum neredeyse sosyoloji bölümüne gittiğimde, yani ilk senede en azından. O yüzden belli bir bilgi birikimim fazlasıyla vardı. En azından birinci yıl için. Daha sonradan da yapılan okumalarla zaten bunu desteklemeniz gerekiyor. Peki bu yeter mi? Bu yetmiyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra en azından İngilizce bilmeniz gerekiyor. Çünkü sosyolojide belli alanlarda yükselebilmek için İngilizce her alanda karşınıza çıkıyor. O yüzden de İngilizce bilmenin veya İngilizcenin ötesinde eğer Fransızca gibi farklı bir diliniz varsa o zaman sosyoloji tam ideal bir bilim olarak karşınıza çıkabilir. Çünkü bizim şu an modern çağdaş sosyoloji içerisinde en çok etkilendiğimiz ekol tabii ki Fransa'da. Aynı zamanda dünyada en çok Fransa ekolünden, yani çağdaş sosyoloji oradan etkileniyor. O yüzden eğer Fransızca falan biliyorsanız özellikle Galatasaray Üniversitesi'nde falan sosyolojide harikalar yaratabilirsiniz açıkçası. Peki daha başka nelere ihtiyaç var? Yani yalnızca bunları biliyoruz. Bunlarla sınırlı kalmak yeter mi? Yani belli açılardan yetebilir, belli açılardan da yetmeyebilir ama yetmeyebilen açısını ben size söyleyeyim. Şimdi Pierre Bourdieu'nun da biraz bakın burada sosyoloji tartışmasına da girelim. Pierre Bourdieu'nun sermaye türlerinde sosyal sermaye dediğimiz bir sermaye türü var. Sosyal sermaye nedir? Sizin sosyal hayatınızın içerisinde kurduğunuz her türlü bağlantı, her türlü merhabanızın olduğu arkadaş veya akraba veya bir tanıdık, herhangi bir şekilde bir sosyal ilişki ağı sizin sosyal sermayenizdir. Sosyolojide bu sosyal ilişki ağına da çok fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Benim en fazla eksikliğini yaşadığım şeylerden birisi de budur. Yani bir diğeri de belki yabancı dil olabilir ama en azından yarı yamalık da olsa İngilizceyi idame ettirmeye, devam ettirmeye çalışıyorum ama sosyal sermaye çok önemli. Ben de burada bayağı bir yabancılık, bayağı bir eksiklik yaşıyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim sizlere. Peki sosyoloji sizleri nasıl etkiler? Sosyoloji bölümüne bir insan başladığı zaman o bölümü bitirdiğinde artık aynı insan olamıyor arkadaşlar. Bunu şimdiden söyleyeyim. Muhtemelen eğer ki şartlarınız biraz daha alt orta sınıf veya alt sınıf içerisindeki bir ekonomik düzeye sahipse sosyolojiyi bitirdiğiniz zaman biraz daha karamsar bir hale bürünmüş olabilirsiniz. Çünkü toplumla ilgili pek çok şey görüyorsunuz. Pek çok bazı deneyleri falan izliyorsunuz mesela veya pek çok bilgi ediniyorsunuz ve öğrendiğiniz her şey size tam anlamıyla sizin istediğiniz, zihninizde geleceğe dair kurduğunuz dünyanın gerçekleşemeyebileceğini gösterebiliyor. Yani sosyoloji birazcık bir karamsar bir bilim olduğunu söyleyebiliriz. Zaten sosyoloji yapan ünlü kişilerin hayat hikayelerine de baktığımız zaman bu durumla karşılaşıyoruz. Beni en etkileyen insanlardan bir tanesi mesela Max Weber, klasik sosyoloji kurucularından bir tanesi. Adam hukuk fakültesinde okuyor, hukukla ilgili ilerliyor ama bir yerde öyle bir kafası atıyor ki çat diyor bırakıyor, 10 yıl boyunca dünya turuna çıkıyor. Artık nasıl bir bunalım yaşadıysa veya nasıl bir durumla karşılaştıysa bir anda vazgeçiyor hayattan ve 10 yıllık dünya turuna başlıyor adam. Ama ondan sonra gelince ne yapıyor? Çıkartıyor ortaya Protestan Ahlakı ve Kapitalizmin Ruhu diye kitabı bir koyuyor. <laughs> Al sana sosyolojinin kurucu babalarından biri daha karşımıza. Tabii bunlar böyle söylediğim gibi olmuyor. Ben biraz daha bunları halk diline indirerek söylüyorum. Biraz daha şakacı bir dille söylüyorum ama gerçekler bu şekilde arkadaşlar. Çoğu sosyoloğun, çoğu mesela ünlü düşünürün daha doğrusu Hayat hikayelerini okumanızı tavsiye ederim. Eğer bu yola girmeyi düşünüyorsanız, yani gerçekten ben bir felsefe adamıyım, ben bir düşünürüm, ben bir düşünür insanım desem daha doğrusu aslında adamın biraz ırkçı, hani ırkçı bir cinsiyetçi bir söz olarak kalıyor. Ben bir düşünürüm derseniz, yani mesela toplum üzerine düşünmeyi seviyorum, felsefe yapmayı seviyorum, bazı şeyleri öğrenmeyi seviyorum diye diyorsanız ve bahsettiğim dil gibi, sosyal sermaye gibi etkenlere de sahipseniz, yani sosyoloji sizin için bir kayıp olmaz arkadaşlar. Hatta belki de sizin aradığınız bilim bu olmuş olabilir. Aradığınız bölüm de bu olmuş olabilir. Bu saydığım şartlara sahipseniz sosyoloji sizin için biçilmiş bir kaftan olur. Sizin zaten kendinizi yetkinleştirmiş durumunuzun üzerine bir diploma sağlar ve bunun üzerinden siz bir alanda ilerlemeye başlarsınız. Sosyolojinin içerisinde de yan alanlar var. Yani bu bölümü üst bölüm olarak bitirseniz bile ne, eğer akademi üzerine ilerlemek istiyorsanız çoğu yan alana sapabilirsiniz. Bunlar hangileri olabilir? Mesela teknoloji üzerine yeni sosyolojik akımlar artık yavaş yavaş başlıyor. Onun dışında mesela kent sosyolojisi olabilir, göç sosyolojisi olabilir veya benim de kendimi uzmanlaştırmayı düşündüğüm sinema sosyolojisi olabilir ve buna benzer çeşitli yan alanlar da olabilir. Mesela bir hocamız kendisini biyopolitika üzerinde geliştiriyor ve biyopolitika üzerinden kendine biyotarihçi diyor. Hani bu da bir yan alan olarak, bir örnek olarak verilebilir size. Eğer hocam izliyorsa ona da <laughs> selam gönderiyorum. Onun dışında sosyoloji ile ilgili benim söyleyeceklerim genel olarak böyle. Şunu tekrar vurgulamakta fayda var. Gerçekten de eğer o bölüme başvurduysanız, kabul edildiyseniz ve gidecekseniz o bölüme gittiğiniz haliniz ile o bölümden mezun olduğunuz halinizin birbirinden çok farklı iki insan olacağını asla unutmayın. Çünkü bu ister istemez sizi değiştirecektir. Toplum, etrafınızdaki arkadaşlar ya sen çok değiştin diyecek, sen çok karamsarlaştın, sen böyle biri değildin diyecek. Belki karamsarlaşmazsınız, o ayrı mesele ama kesinlikle değişirsiniz. Sen böyle bir insan değildin diyecek ve bazı noktalarda toplumun yaptığı bazı hareketler, bazı usuller artık gözünüze batmaya başlayacak. Yani birazcık uyumsuz olmaya da nasıl diyeyim alışmanız gerekebilir. Uyumsuzluk da bu işin içerisinde adeta doğal bir yan eşantiyon gibi geliyor. Yani sosyoloji okuyorsanız birazcık da uyumsuz olmanız gerekecek. Bunun dışında başka ne söyleyebilirim? Eğer kırsal alanda büyüyen biriyseniz kırsalın size verdiği farklı bir psikoloji vardır. Kentin verdiği farklı bir psikoloji vardır. Hani bunu bir ayrımcılık olarak söylemiyorum ama kırsaldaki bir yaşamış bir insanın belki sosyolojiyi anlaması biraz daha zor olabilir. Çünkü sosyoloji daha çok kent metodu üstünden ilerleyen bir bilim. Hani en azından benim gördüğüm kadarıyla, belki ben yanlış biliyorumdur. Çok fazla yan alanı var ama benim gördüğüm kadarıyla bu şekilde. Yani tercihleri yaparken saydığım unsurlara dikkat edin. Sosyolojiye gitmeden önce zaten belli bir bilgi birikimine sahip olmanız çok önemli arkadaşlar. Yani şu kitaplıkta nereden baksanız 500 civarı kitap var ve hepsini okudum. Sosyolojiye gitmeden önce de bunların neredeyse hepsini okumuş bir şekilde gitmiştim. O yüzden bana çok büyük bir avantaj sağladı. Öyle söyleyeyim size.
Gelecek kaygısıyla ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü ister istemez bölümün içerisinde ilerleyen yıllarda mesela ya ben ne olacağım, geleceğim ne olacak gibi sorular aklınıza gelecek. Yine burada da biraz daha belki karamsarlaşabilirsiniz. Ben kendi bölümümde şu an bilgiyi paylaşıyorum. Yani 3.70 gibi bir ortalamayla olmama rağmen çok fazla bir biçimde gelecek kaygısını hissediyorum. Yani bunu da bir dostunuz olarak, bir arkadaşınız olarak söylüyorum sizlere. Umarım bu video size bir bölüm tercihinde yardımcı olabilecek bir video olmuştur. Ben sosyoloji okuduğum için sosyoloji ile ilgili bir videoya çıkarmak istedim. Erzincan Üniversitesi ile ilgili de bir video yayınladım bu videoyla aynı gün. Yani aynı gün bu iki video yayınlamam sebebim olabildiğince en azından tercih yapacak insanlara biraz daha yardımcı olabilmek. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalımın diğer içeriklerine de bakmanızı sizden şiddetle rica ediyorum. Çünkü normalde bilim, sanat veya buna benzer genel kültür videoları yapıyorum. Arada bir de gezi videoları tabii araya serpiştiriyorum. Belki hoşunuza gider. Hoşunuza gittiyse desteklerinizi benden esirgemezseniz çok sevinirim. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. İyi günler.